Bana bak. Bu evin hali ne böyle?
Git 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 git.
Bu evin hali ne böyle?
Küstüm sana.
Deniz abi üzüldü. Deniz abi senden küstü. Hemen abiyi cici yap ve öp abini. Hadi barış abinle hemen. Bak abi ağlıyor. Hadi git. Abiyi niye dövdün Deniz? Bir daha.
Lan!
Deniz. Deniz dövmeyeceksin abi.
Gel lan buraya.
Abi cici yapacaksın. Deniz bak abi ağladı. Hadi abi cici yap, öp abiyi. <gasps> Abi çok üzgün. Cici. Kafanı da öpüyor. Aferin. Abiye de sarıl bir de. Bir de abiye sarıl. Abiyi çok seviyorsun sen. Arada bir abi kardeş kavgası olabilir değil mi? Sen ne yaptın Alparslan?
Gel.
Resmin de muhteşem Alparslan.